Hoş geldiniz arkadaşlar. ATASA Danışmanlık'tan Ömer ben. Bu videomuzun konusu Türk vatandaşlığı için ikamet izninin süresinin hesaplanması nasıl yapılır? Hangi ikamet izinleri vatandaşlıktan sayılmaktadır? Gelin hep beraber bakalım. Değerli izleyicilerimiz, vatandaşlık için başvuruda bulunan her ülkede olduğu gibi bizim ülkede de bir yabancının o ülkeye ve topluma uyum sağlayıp sağlamadığı dikkate alınan kriterlerden biri olarak kabul edilmektedir. Bunun yanı sıra Türk vatandaşlığı almak isteyenlerin Türk vatandaşlık hukuku mevzuatında öngörülen süre kadar ikamet eden bir yabancının o ülkede entegrasyon problemi yaşamayacağını varsaymaktadır. Dolayısıyla Türk vatandaşlığı kazanmak isteyen yabancıların ülkemizde belli bir süre ikamet etmesi şartı aranmaktadır. Bu şartları gelin hep beraber detaylıca bakalım. Türk vatandaşlığı yetkili makamın kararıyla genel yoldan kazanılması karşılaştırılmalı hukuktaki düzenlemelere benzer şekilde vatandaşlık başvurusunda bulunan yabancının başvuru tarihinden geriye doğru Türkiye'de kanuni ve kesintisiz 5 yıl ikamet etmesi şartı aranmaktadır. Yani Türk vatandaşlığı genel yoldan kazanılması için en az 5 yıl Türkiye'de kesintisiz olarak ikamet eden yabancı Türkiye'ye entegre olduğunuzu kabul edilir ve vatandaşlık başvurusu için hak kazanmış olursunuz. Bu gerekçeyle bir yabancının uzun dönem ikamet iznine veya aile ikamet iznine sahip olması gibi geçerli bir çalışma iznine veya çalışma izni muafiyet izin belgesine sahip olması durumunda Türkiye'deki ikamet iznine genel yoldan vatandaşlık kazanılmasından esas sorumludur. Söylediğimiz gibi uzun dönem ikamet izni veya aile ikamet izni dışında diğer ikamet izni çeşitleriyle veya çalışma izni veya çalışma izni muafiyet belgesi olmaksızın Türkiye'de ikamet eden yabancıların yetkili makamın kararıyla genel yoldan vatandaşlık başvuruları ikamet izni süreleri 5 yılı aşsa dahi geçerli bir ikamet izni olmadıkları gerekçesiyle reddolunur. Kafanız çok karıştı biliyorum. Şimdi buraya dikkat ederseniz daha iyi anlayacaksınız. Hangi ikamet izinleri vatandaşlıktan sayılmaktadır? Gelin hep beraber ona da bakalım. 1. Uzun dönem ikamet iznine sahip olan yabancılar. 2. Aile ikamet iznine sahip olan yabancılar. 3. Çalışma izni veya çalışma izni muafiyet teyit belgesi alanlar. 4. Taşınmaz gayrimenkul üzerinden ikamet izni alanlar. Son olarak öğrenci ikamet izni alan yabancı kardeşlerimiz vatandaşlık için hak kazanıyor. Öte yandan hangi ikamet izinleri vatandaşlıktan sayılmıyor? Gelin kısaca o konuya da göz atalım.
Örneğin turizm amaçlı ikamet izni alanlar vatandaşlıktan sayılmıyor. Türk vatandaşlığı kazanılmasında kabul edilmeyen ikamet izinleri insani ikamet izni alanlar, geçici koruma kapsamında olan yabancılar, tedavi amaçlı ikamet izni vatandaşlıktan sayılmamaktadır. Videomuzun sonunda bize sık sorulan sorulardan birisi olan Türk vatandaşlığı için ikamet izni sürelerinin hesaplanması nasıl yapılır sorusudur. Kısaca gelin o konuya da bakalım. Türk vatandaşlığı için kanun koyucu bazı haklardan yararlanabilmek için ikamet izninin kesintisiz olması şartı aranmaktadır. Kanunda zorunlu kamu hizmeti, eğitim, sağlık nedenleri hariç bir yılda toplam 6 ayı geçen veya son 5 yıl içinde toplam 1 yılı aşan Türkiye dışında kalışları ikamette kesinti olarak kabul edilmiştir. İkamet süresinde kesinti olanların Türk vatandaşlığına başvurularında veya uzun dönem ikamet iznine geçişlerinde önceki izinlerinin süreleri hesap edilmiyor. Örneğin 4 yılda çalışma izniniz vardı, iptal ettiniz ve turizm amaçlı ikamet iznine geçtiniz. 3 ay içinde yeniden çalışma izni almadıysanız veya çalışma izniniz yurt içinde ve yurt dışında gittiyseniz 1 yıl içerisinde Türkiye'ye geri dönmezseniz çalışma izniniz iptal edilir ve vatandaşlık için de o hakkınızı kaybedersiniz arkadaşlar. Sevgili izleyicilerimiz, bir videomuzun daha sonuna geldik. Varsa sorularınız bizi mesai saatleri içerisinde arayıp ücretsiz danışmanlık hizmetlerimizden yararlanabilirsiniz. Bir başka konuda tekrar görüşmek dileğiyle kendinize iyi bakın, sağlıcakla kalın. Kanalımıza abone olup videomuzu beğenmeyi unutmayın lütfen.